Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bir televizyona göz atacağız. Bu televizyonu ben kendim için satın aldım. Kendim derken babaannem için satın aldım. Öncelikle bu satın alma sürecinden biraz bahsedeyim. Çünkü ihtiyaçlarınız doğrultusunda neden bunu tercih etmelisiniz onu biraz anlamış olun. Şimdi şöyle bir durum oldu. Malum köylerde falan daha eski televizyonlar oluyor. Bizim televizyon da bozulmuş. Ben de dedim ki Amasyalıyız biz. Oralardan bakın dedim, hani uygun fiyatlı bir şey satın alalım. Neyse bakmışlar, yani bu civarda bir şey, 32 inç bu televizyon. Hatta marka modelini de söyleyeyim isterseniz. Grundig 32 GEH 5900B olarak geçiyor arkadaşlar. G olarak arattığınız zaman, yani GEH olarak arattığınız zaman bazen çıkmayabiliyor. GCH olarak da aratabilirsiniz. Aynı modeller, yani aynı televizyonlar. Şimdi şöyle bir durum oldu. Ben dedim oradan bakın, hani bu ayarda bir şey alalım. İlla ki bu Grundig olması gerekmiyor. Yani başka markalar için de söyledim. Bakmışlar bu 32 inç ayarlarda en uygun televizyon 3000 lira demişler. Ben de dedim ki ya 3000 lira olur mu bu televizyon, yani ne alıyoruz buraya? Hani 55 inç falan olsa tamam anlayacağım. Zaten ucuz bir televizyon arıyoruz. Neyse ben dedim buradan satın alırım, getirir kurarım dedim, yani o kadar uğraşamam ben onunla. Neyse bu televizyonu buldum, satın aldım. Amazon'da bir indirim vardı. Normalde 1750 idi fiyatı. Bana 1530 gibi bir fiyata geldi. Ben de o indirimle beraber satın aldım. Şimdi aradığım özellikler neydi? Uydu alıcı olması, görüntünün olması, smart olmaması tabii ki. Yani çok da bir şey aramıyorum. Yani görüntünün olmasından kastım biraz daha düzgün olması, yani güzel olmasından kastım. Şimdi 32 inç boyutlar benim için idealdi. Büyük olsa sıkıntı olacak. Küçük olsa yine görmede falan problem olacak. O yüzden 32 inç benim için idealdi. 55 ekran tüplü TV'den biraz büyükçe falan düşününce dedim ki tamam, bu televizyonun boyutu benim için uygun. Uydu alıcı olsun, Smart TV olmasın çünkü babaannem kullanacak, orada sıkıntı yaşamasın diye özellikle Smart TV istemedim. Bir de şimdi şöyle bir durum var. Neden ucuz markalara gitmedim? Şimdi Grundig de pahalı bir marka değil ama şimdi bunun Sunny'si var, Aksen'i var, ne bileyim Onvo'su var, Avox'u var falan. Neden onlara gitmedim? Biraz ondan bahsedeyim. Ya şimdi bu televizyonu alıyorsun ya. Bizim yaşlarda biraz da bir algı var. Ya şimdi Kaan almış gelmiş bu ucuz televizyonu. Yarın bir gün bozulsa, sonuçta bu da bozulabilir. Hani kul yapısı her şey olabilir ama o bozulsa diyecekler ki ucuz bir televizyon almış gelmiş. Hani 3 kuruşluk şey bu kadar dayandı olur. Ama Grundig'i en azından biliyorlar. Arçelik'tir, Vestel'dir, ne bileyim Beko'dur. Şimdi Koç grubundan saydık. Bir de Vestel'i söyledik. Başka bilinen ne var marka? Herhalde bunlar vardır. Şimdi bunlar bilindiği için belki mesela Sabah'ı falan da bilirler. O eskiden hani bir süre ara verdi ama şimdi Onvo falan birleşikler. Belki onu da bilebilirler. Yani Nordmende'yi bilebilirler. Şimdi onları bilmek biraz daha sıkıntı. Grundig biraz daha bilinir diye. Bir de 3 yıl garanti falan vardı. Ben aldım. Şimdi ben bunu şeye açtırmadım. Servisi beklemedim, açık söyleyeyim. Yani kutudan kırık mırık çıksaydı sıkıntı olabilirdi ama kutudan kırık çıkmadı. Garanti o yüzden bozulmayacak. Bazı arkadaşlar şöyle diyor. Abi servis kurmadı, garanti olmaz. Yani yasada öyle bir şey yok. Ben bozulduğu zaman servise giderim. Görüşürüz o zaman. Garanti oluyor mu olmuyor mu? Çünkü şöyle bir durum var. Ben bu televizyonu test ettim. Test ettikten sonra götürüp Amasya'da kendim zaten kurulumunu yapacağım. Yani alıp da oraya göndersem orada kurulumu yapacak kimse yok. Babaanneme şimdi al da bunu kur diyemem. Bir de şöyle bir durum var. İnternette belki okursunuz.
Yazan arkadaşlar olmuş. Demişler ki servis geldi, bunun kurulumunu yapamadı. Ya kurulumu zor değil ama gördüğüm en zayıf uydu alıcılarından bir tanesine sahip televizyon. Yani orada çok sıkıntı. Şimdi birazdan göstereceğim ben size. Ben bunu bilgisayara bağladım. Uyduya bağlamadım. Uydudan görüntüleri aşağı link olarak koyacağım. Hani kanal geçişini falan oradan görebilirsiniz. Kanal geçişi yavaş diyebilirim. Yani benim Android TV'den hallice desem yeridir. Yani Android TV ile birebir aynı bile diyebilirim. Kanal geçişi beklediğimden yavaş. Ama şöyle bir şey var. Dedim ya, en ucuz uydu alıcıyı kullanmışlar yani. Hatta şöyle bir şey de gördüm ben. Hani bunun menüsünü daha ucuz markalarda falan da gördüm yani. Neyse, görüntü kalitesi fena değil ama şimdi birazdan da göstereceğim. Hani renkler olsun, parlaklık olsun, 370 nits falan ölçtüğüm yerler oldu. Ortalama 300 nits ayarında maksimum parlaklık diyebilirim ama yer yer. Mesela şurada 330 ölçtüğüm oldu, şurada 350 ölçtüğüm oldu, şurada 370 ölçtüğüm oldu. Bu televizyonlarda olabilen şeyler. Hani 370'e kadar gördüm ama ortalama 300 nits maksimum parlaklıktan söylüyorum. Şimdi ortalama ve maksimum deyince biraz karışıyor ama televizyonlarda böyle bir durum var. HDR falan yok. HD ekran bu arkadaşlar. Yani Full HD değil, HD 720p olarak da düşünebilirsiniz. Şöyle bir durum var arkadaşlar. Bunları bazen şey yazıyorlar. Full HD uydu alıcılı ya bunlar. Yani Full HD kanalları da gösterebiliyor ya. Full HD TV gibi yazıyorlar. Hani şöyle diyeyim. Mesela Grundig XX marka Full HD uydu alıcılı TV. Aslında orada uydu alıcı Full HD kanalları gösterdiği için öyle yazıyor ama sanki televizyon Full HD gibi algılanıyor. İnsanlar da onun HD olduğunu bilmiyor. Genelde bu televizyonlar HD Ready olarak geçer. Ama orada biraz Full HD algısı yaratılıyor. Ona da dikkat etmek lazım. Dediğim gibi zayıflıkları, uydu alıcısı çok vasat. Hatta uydu alıcısı çok vasat olunca ben dedim ki yine bir yedek uydu alıcısı alayım. Şuraya da koymuştum. Hiremco'nun şöyle Leo isimli ucuz bir uydu alıcısı var. Bunu ben 80 TL'ye aldım. Hepsi buradan almıştım. Ama siz mesela Enzo Bilişim var. Oradan da alabilirsiniz. Hiremco'nun ürünleri orada uygun oluyor. Oradan bu ürünü aldım. Beklediğimden de iyi çıktı. Yani bunun ne bileyim işte sinyal gücü falan çok daha iyi. Mesela şöyle de bir şey yaşadım. Benim burada normalde şey girişi var. Şöyle de göstereyim. Yani uydu kablosu var burada. Ben şimdi çıkardım. Telif olmasın, görünmesin diye. Şimdi ben bunu bağladım. Uydu kanalları gelmiyor. Ya dedim Allah Allah, acaba kabloda mı bir sıkıntı oldu? Neyse sonra birkaç kere denedim. Söktüm taktım falan yok. Sonra Hiremco'nun uydusunu aldım. Ona taktım. Tak diye kanallar geldi. Sonra birkaç kere daha uğraştım. Kanalları bulmayı başardım. Ama şöyle söyleyeyim size. Kanal listesini ayarlamanız için bayağı uğraşmanız lazım. TKGS yok. Otomatik kanal güncelleme sistemi diye bir şey var. Ama ne işe yaradığını ben çözemedim. Mesela veri diye bir alan var. Birazdan göstereceğim. Orada TKGS yazıyor ama nasıl çalıştığını bilen yok. Normalde hani menüde falan öyle bir ayar yok. İsterseniz ben buradan size bir video açayım. Siz onu izlerken ben de ufaktan şöyle size şeylerden falan bahsedeyim. Kullanım kılavuzundan, işte bazı enerji tüketiminden falan onlardan bahsedeyim. Şöyle isterseniz videomu açayım. Şunu bir kapatayım öncelikle. Bunu tekrar açacağım zaten size.
Şuradan Full HD, 4K ya da 720p hangisini açarsanız açın, zaten çok bir şey fark etmeyecek. Bu ekran 720p olduğu için, hatta 768 mi oluyor tam? Şöyle bakalım bilgisayarımızdan. 1326 mıydı neydi bunun tam? 1366'ya 768 olarak geçiyor. Şunu büyütelim. Siz buna bakarken ben de biraz şeylerden bahsedeyim. Şimdi enerji tüketiminde şöyle bir şey var arkadaşlar. İki tane kağıt geliyor yanından. Bunlar ülkelere göre demek ki yapıştırıyorlar. Bir tanesi şu F olarak tüketimi yazıyor. Bir tanesi de A plus olarak. İnternet sitesine giriyorsunuz, orada da A yazıyor. Kutunun üzerinde bu F olarak yapışık geldi arkadaşlar ama kutu içinden şu ikisi de çıkıyor. Ben size şöyle söyleyeyim. Şu an çalışırken 41 watt tüketiyor. Bir de şu var. Eco moddayken 30 watt tüketiyor. Bütün modlar Eco modda geliyor. Yani uydu alıcı da Eco modda geliyor. Yani görüntü ayarlarından bahsediyorum. HDMI'yi alırsanız o da Eco modda geliyor. Yani televizyonu Eco moddan dinamik moda falan alırsanız görüntü tabii daha iyileşecek. Büyük ihtimalle enerji tasarrufundan dolayı Eco moda alıp varsayılan olarak öyle yollamışlar. Bu televizyon için büyük bir hata çünkü görüntü kalitesini düşürüyorlar. Bence böyle yapmamaları lazım. Bir de şunu anlamıyorum. Koskoca Koç grubu, yani Grundig güzel bir panel kullanmışsın. Hani güzel bir panelden kastım 720p ayarında. Ben şimdi HD Ready'den bahsediyorum. Bu televizyon sınıfında güzel bir panel diyorum. Ya buna daha düzgün bir donanım koy. Daha güzel bir uydu alıcısı koy. Ne diyorum bak. Şuradaki aldığım Hiremco uydu. Şu 80 liralık uydu. Buna yani çağ atlatıyor. Ya bunun içindeki uydu kaç para sana maliyet getirir ki ya? Düzgün bir şey koy. Adam gibi kullanalım. Şimdi gördüğünüz gibi renkler falan güzel. Şöyle biraz şeyi değiştireyim size. Eco moddan kullanıcı. Bu benim ayarladığım. Yumuşak, standart, dinamik. Böyle ayarlar var. Yine göstermeye çalışacağım ben size bunları. Yine detaylar aralara girer. Dediğim gibi bu Eco'da geliyor. Siz bunu dinamiğe falan aldığınız zaman görüntü tabii ki daha da iyileşiyor. Şöyle bir durum da var arkadaşlar. Kullanım kılavuzu çok detaylı değil. Çünkü neden? Bunun içindekileri biraz daha az tutmuşlar maliyetten dolayı. Eğer detaylı bir kullanım kılavuzu istiyorsanız internet sitesinden indirmeniz gerekiyor. Giriş çıkış portlarından falan bahsediyor. İçinde işte aksesuarlardan bahsediyor. Ne geliyor yanında? Şu plastik ayaklar geliyor. Bunları vidayla monte ediyorsunuz. İki tane ayak var sağlı sollu. VESA bağlantıyı destekliyor ama yanında aparatı yok. Onu siz temin edeceksiniz. Sadece vidaları var. Kumandası var. Şurada kumandayı göstereceğim. Uzun böyle bir kumandası var. Pilleri geliyor. Kumanda pilleri geliyor. Kullanım kılavuzundan bahsettim. Daha detaylısını internetten indirmeniz gerekiyor. Giriş çıkış olarak koaksiyel ses çıkışı bulunuyor. Yani şu tombul olan var ya, iri bir yapıda olan. 3.5 mm ses çıkışı bulunuyor. Bunu kullanabilirsiniz. İki tane HDMI var tabii ki. 720p olduğu için HDMI 2.0 mı diye sormayın. Tabii ki değil. LNB girişi tabii ki var. İsterseniz kablo TV'yi destekliyor. Onu da kullanabilirsiniz. Analog yayınları falan bunları alabiliyorsunuz. Ondan sonra ne var başka? RF'ten bahsettik.
Mini mesela komponent ses girişleri var. Yine mini AV var. Bunlar direkt AV olarak vermemişler. Mini yani 3.5 mm'den dönüştürmeniz gerekiyor bu ses ve görüntüyü. Aklınızda bulunsun. Kart modülü bulunuyor şifreli kanallar için. Mesela bunu kullanabilirsiniz. Bir de USB portu var. O da ne işe yarıyor? Bu akıllı TV değil ama kendi üzerinden mesela filmleri oynatabiliyor. Hatta şurada desteklenen formatları falan yazmışlar. Bu mesela güzel olmuş, fena değil. Biraz daha detaylı yapsalar daha da iyi olacakmış. Hem film hem resim hem de müzikleri falan oynatabiliyorsunuz. Mesela resimlerde JPEG, PNG falan destekliyor. BMP destekliyor mesela. Müzik olarak MP3, WMA, M4A bunları destekliyor. Video dosyalarında MPEG, AVI, TS, MOV, MKV, DAT, MP4, WOB bunları destekliyor arkadaşlar. Zaten bunların dışında da çok bir şey size denk geleceğini zannetmem. Bunlar yeterli oluyor. Ben birazdan yine onlardan da çalıştıracağım USB üzerinden. Orada da problem yok. Çalıştırıyor. Tabii ki 4K'yı falan şey yapmayın. 1080p ama çalıştırıyor. Bir problem olmuyor onda. Bu tek çekirdekli bir işlemcisi olan televizyon. Şunu kenara koyacağım, artık bununla işimiz bitti. Tek çekirdek var ama hani çok da bir ihtiyacınız olmuyor. Bazen şunu söyleyeyim. O tek çekirdeği çok böyle uyduda kanal değiştirirseniz yavaşlamadan hissediyorsunuz. Bir de şu var. Mesela arka tarafta bunun şey paneli var. Anakartın konulduğu panel var. Onun da kutusu var. O kutudaki delikleri biraz az tutmuşlar. Az tuttukları için de bu biraz ısınıyor. Yazın da etkisi var ama televizyon bu kadar kolay ısınmaması gerekiyor. Ha, ısındı da bir problem oldu mu? Şu an olmadı. İlerleyen zamanlarda tozlandığı zaman işte içine pislik falan da girecek haliyle. Hani ne kadar etkisi olur, ne kadar o ısınma arttırılır, o da bize ne kadar problem olarak döner onu bilemem. Ama şu an için ısındığını rahatlıkla söyleyebilirim. Şöyle televizyonumuzun sesini kısalım. Hafiften bir ses açmıştım ben. Şimdi şöyle bir durum var arkadaşlar. 16 watt olarak sesi veriyorlar. Hani teknik değer açısından ama ses yüksekliği benim hoşuma gitti. Fena değil. Hani yaşlıların kullanımı açısından da uygun. Zaten dedim ya babaannem için aldım ben bunu diye. Hani ben bunu belki 10 senede 1-2 kere ancak izlerim. Onun dışında benim kullanacağım bir televizyon değil. Ama şöyle de bir durum var. Hani babaannem için dedim ki ya duymakta hiçbir problem yaşamaz. Şimdi ben bunun sesini açsam problem çıkarabilir bize. O yüzden ben size bir demo koymaya çalışırım. Şu an bilgisayara bağlı monitör olarak kullanılabilir mi? Bu çözünürlükte kullanılmaz. Yani 720p artık çok bilgisayarlar için gereksiz diyeyim. 1080p'nin altında bir şey almamak lazım. Ben televizyon olduğu için 720p'ye tamam dedim. Yani HD ready ama ben 720p diyorum. 768 diye de uzatmıyorum. Artık onu anlarsınız. Şimdi isterseniz biraz göz atmaya başlayalım. Şu web sitesinden başlayayım ben size. Çünkü oradan renkleri çok kolay görebileceksiniz. Parlamayı soracaksınız. Parlama var arkadaşlar. Hani parlama anlamında çok çok iyi bir şey diyemem. Bir de şöyle bir şey var. Mesela kullanım kılavuzunda Allah'tan göstermiş. Şurada mesela arka tarafta açma kapama tuşu var. Tam böyle sol tarafa yakın. Şurada tam parmağımı koyduğum yerde açma kapama tuşu var. Başka bir tuş yok zaten. Ama bunu hani kullanım kılavuzunu okumadıysanız kesinlikle bulamazsınız yani. Onu da söyleyeyim. Tam şurada arka tarafta. Şöyle nasıl diyeyim size 7-8 santim falan arkaya gidiyor eliniz. O kadar geride böyle çok ufak bir tuş. Hiçbir yazısı falan da yok. Aklınızda bulunsun. Şöyle aşağı indirelim. Siyahlar falan fena değil yani. Hani parasına göre söylüyorum tabii, özelliklerine göre. Şimdi 768 pikselden de çok şey beklememek lazım. Şöyle renkleri bir görün.
Şunu da sorabilirsiniz. Abi piyasada başka ucuz televizyon markaları var. Çok aralarında fark var mı derseniz hiçbir fark yok desem yeridir. Yani bununla aynı özelliklerde başka marka falan da bulursunuz. Ha, bunu özel kılan ne olabilirdi? Uydu alıcısını güzel yaparlardı. Arayüzünü, işte ne bileyim menülerini, kullanım kılavuzunu detaylı yaparlardı filan. Hani Koç grubunu biraz öne çıkaracak, hani gücünü gösterecek bir şeyler olsaydı tamam derdim ama ha Grundig olmuş, ha Sunny olmuş, ha Onvo olmuş. Yani aynı şeyi kullanıyorlar, onu söyleyeyim ben size. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bending falan oluyor yani. Bu televizyondan o kadar şey beklemeyin. Buradan az çok anlarsınız. Bu böyleydi arkadaşlar. Şimdi biz isterseniz şu uydu tarafına girelim, bir menülere göz atalım. Burayı az çok anladınız. Bu Windows 11'in ekranı. Zaten buradan pikselleri falan az çok anlayabilirsiniz diye düşünüyorum. Şimdi ben bunu uyduya geçireyim. Buradan da zaten kaynakları görüyorsunuz. Yani mesela uydu, analog girişler var demiştim ya, onlar. Yani karasal yayın, işte bu kablo TV falan onlar. Komponentler. Bunlar da 3.5 mm'den dönüştürmeniz lazım. Aklınızda bulunsun. HDMI ve USB. USB'ye isterseniz bakalım. Sonra da uydu tarafından menüye bakarız. Şimdi burada gördüğünüz gibi fotoğraf, müzik, sinema, text diye geçiyor. Text'te de gerçekten text açmanız lazım. Yani öyle Word falan açmıyor. Şuradan girelim. Yanlarında da çözünürlükleri yazıyor. Tabii çözünürlük büyüdüğü zaman biraz daha açması zaman alıyor ama hani renk anlamında, görüntü anlamında güzel. Hiç fena değil gördüğünüz gibi. Şöyle şu altta kızılötesi alıcı var. Yani çok problem değil kızılötesi ama görmesi lazım tabii ki. Gördüğü sürece çok problem değil. Ben aynı fotoğrafı koydum. Yani çözünürlük değişiyor ama gördüğünüz gibi bir sıkıntı yok. Tıkır tıkır geçiyor. Teliften dolayı aynı şeyleri koymak zorunda kalıyoruz. Şimdi geri gelelim. Bir daha geri gelelim. Şimdi sinema diyelim. Kayıt da var arkadaşlar. Eğer kayıt yapmak isterseniz 720p olarak kayıt yapar. Şöyle AVI'ler, MKV'ler bunları oynatıyor. Aklınızda bulunsun. Sıkıntı olmaz. Bakın burada da renkler falan. Özellikle siyahla beyazın olmasını istedim dinamik aralığı görmeniz açısından. Valla benim için yeterli diyebilirim yani. Bundan daha iyisini de alıp köye koymak ne bileyim çok gerekir mi? Bence çok da gerekmez. Aslında köye çok bile ama ne yapalım? Kaan kötüsünü aldı demesinler. Şimdi ben şeyleri falan sökmedim. Şuradaki jelatinleri falan sökmedim. Size detaylarda onlar olmadan gösteririm. Onu da neden sökmedim? Şimdi kutuya koyacağım ama masaya götüreceğim. O yüzden sökmedim. Şimdi uydu tarafına girelim biz. Kaynaklardan uydu diyelim. Size uyduyu göstereyim. Çünkü uydu kanalları çıkmayacak ama sadece menü anlamında göstereceğim.
Uydunun kanallarını falan aşağıya link olarak ekleyeceğim. Biraz yüzüm falan parlak çıkabilir çünkü buranın rengi çok değişiyor. O şeyden dolayı oluyor, bu renkten. Şimdi burada DTV olarak mesela yana yana geçtiğin zaman hepsi TürkSat, şifreli programlar, radyo falan diye böyle geçiyor. Şöyle bir durum var arkadaşlar. Bunun kurulumunu yapıyorsunuz. Kurulumda bakın şimdi menüye gireyim. Burada mesela çanak anten ayarı. Buradan TürkSat deyip buradan aramayı yapıyorsunuz. Tabii ki burada LNB1'e getiriyorsunuz bunu da. Neyse, bu standart uydu aramaları. Bununla yapıyorsunuz. Şimdi geri gelelim. Bakın. Burada otomatik kanal güncelleme var. Ben açtım ama ne işe yaradığını da anlamadım. Yani bu açık da olsa kapalı da olsa hiçbir alta yaramıyor. Yazılım yükleme var. USB'den yazılım yükleyebiliyorsunuz ama yazılım ortada yok. Bir versiyonuyla duruyor. Hani o da bir işe yaramıyor desek yeridir. Şuradan hatta versiyonunu da göstereyim. HDMI CEC'i destekliyor. O güzel. Yani TV Box'da falan kullanacaksanız bir sıkıntı olmaz. Gördüğünüz gibi versiyon 1'de. Ama söylediğim gibi başka versiyonda zaten yok. Şimdi geri geleyim bir menüye. Bakın burada mesela veri bölümü var. Veri bölümüne geliyorsunuz. Burada TKGS'ler falan var. Ama nasıl güncelliyor, nereden güncelliyor yok. Ha, zaten güncellemiyor da yani. Mesela bunda bakıyorsunuz 200-300 kanal ancak çıkartıyor. O da zorla 50 kere tarama yapıyorsunuz, uğraşıyorsunuz, zorla çıkıyor. Sonra mesela ben Hiremco'nun cihazını aldım. Onda TKGS var. Tık diye bütün kanalları buluyorsunuz. Hepsi de tıkır tıkır çalışıyor. Ama bunda mesela kanalı bulmak etmek işkence. Hatta diyorum ya bazıları yazmış servis geldi kanalları bulamadı diye. Bir de bazı arkadaşlar da şey yazmıştı. Biz servisi çağırdık, işte servis para istedi o yüzden yaptırmadım falan diye. Bu bedava kurulur arkadaşlar, bundan para alınmaz yani. Hatta böyle şeyler için ne bileyim kuruluma hani servis çağırmak çok saçma. Bir de diyor ki iki kişiyle beraber kurun falan diyor yani. Buna kim uğraşacak iki kişiyle? Bir de şey yapmışlar mesela Samsung'da 32 inç için servis şart değil yazıyor. Mesela Grundig'de 32 inç için servis şart yazıyor. 32 inçin altında servis şart değil yazıyor. Ama onu kimse sallamaz yani. Bu kadar zorlamamak lazım insanları. Ya benim söylediğim şu arkadaşlar, televizyon görüntü olarak güzel. Ses olarak iyi, iş yapar. Yani bu özellik ne diyeyim sana, bu sınıfa göre diyorum iş yapar ama uydu alıcı kısmı çok vasat. Ya insan birazcık paraya kıyar, ne bileyim 50-100 lira taş çatlasını oynatır yani. O da oynatmaz da hadi diyeyim oynatır. Yani taş çatlasın onu ver, daha güzel bir uydu alıcısı kullan. Piyasadaki en vasat uydu alıcısı. Bir de mesela şöyle bir şey soruyorlar bana bazen. Abi işte biz doğuda yaşıyoruz. Burada uydu biraz sıkıntılı. Eğer burada biz bunu kullanırsak hani sıkıntı yaşar mıyız? Çünkü çekim çok zor oluyor falan. Bu mesela %60-70 sinyalle yakalıyorsa Hiremco'nun cihazı %98 yüzde falan yakalıyor. Yani bayağı bir sinyal gücüyle. Sinyal alımı da zayıf. Onu da söyleyeyim. Güçlü bir tuneri bulunmuyor.
İşte Teletext var. Mesela ondan bahsedebiliriz. Şurada medya tuşu var kumandada. Bu My Media'ya bastığınız zaman o şey bölümüne gidiyor. İşte USB bölümüne gidiyor. TV radyo kısmı var. Bu da TV radyo kısmı da zaten biraz karışık yapmışlar. Orada da şey yapıyorsunuz. Hani bastığınız zaman radyoyu birden başlatıyor. Diğerine bastığınız zaman TV'yi birden başlatıyor ama yine hepsi aynı listede oluyor. Bunun yanında mesela guide tuşu var. Guide'e bastığınız zaman da EPG dediğimiz hani kanalda ne var? İşte mesela saat 8'de X program var. Saat 10'da Y program var falan. Onları görebiliyorsunuz. Onun dışında da zaten çok bir özellik yok. İşte altyazı destekliyorsa altyazı var. Şeyin boyutunu ayarlama var. İşte görüntü 4'e 3, 16'ya 9 falan. Öyle standart ayarlar var. Onun dışında da pek bir şey yok gördüğünüz gibi. Şöyle bir daha göstereyim size. Resim modlarında Eco, standart. Dedim ya hepsi Eco'da geliyor yani. Güç tüketimini artırır diyor. Eco ile normal modlar arasında 10-12 watt fark ediyor. Onu da söyleyeyim. Normal modlar 40-45 arası tüketiyor. Eco'da 30-35 arası tüketiyor. Bu da aklınızda bulunsun. Bu HDMI modunu HDMI'den bir şeye bağladığın zaman PC otomatik falan olarak değiştirebiliyorsunuz. Müzik bu da işte biliyorsunuz standart, işte müziktir, sinemadır falan böyle. Her TV'de olan ayarlar aslında bunlar. Ben size sadece göstermek için saat ayarı, şifre belirleyebiliyorsunuz isterseniz kanallara. Buradan işte dilini değiştirebiliyorsunuz. Altyazı dili, ekran boyutu, sıfırlama vesaire böyle şeyler. Bunun dışında da bir şey yok. Zaten söyledim ya size, akıllı TV değil bu. Sadece USB'den bir şeyler oynatabiliyorsunuz. O özellik var. Ama o da benim için yeterli. Zaten benim aradığım özellik o USB falan da değildi. Benim aradığım tek şey açacaksın bunu. Uydu açılacak. Ondan sonra kullanacaklar. Yani tuşa bastım mı kanal değişecek. Bu kadar basit. Bir de şunu yapmışlar. Mesela şimdi bu P tuşlarıyla kanal atlıyor. İyi güzel. Ama mesela bu orta tuş, hani OK tuşu var ya, onunla en azından şu ses ya da ileri geriyle de kanal atlama yapmaları lazımdı. Çünkü şimdi ben babaanneme gösterdiğim zaman menüde girecek menüye OK ile aşağı yukarı kanalları yapacak. Ama mesela kanalları açtığı zaman da orada ileriye geriye bastığı zaman kanal geçmeyecek. O zaman da P ile yapması gerekiyor. En azından bu tuşların da normal uydu alıcısında kanalı değiştirmesi gerekiyordu. Evet arkadaşlar, televizyonun sitesine de girdim. Aslında direkt olarak GEH gelmiyor. Yani GEH olarak gelmiyor. GCH olarak geliyor ama aynı TV. Burada mesela şu videoyu izleyebilirsiniz ama izlerseniz izlersiniz tabii ki. Görüyorsunuz video açılmıyor. İşte Grundig ne kadar televizyonla ilgili o kadar düşünün. Neyse buradan özelliklere bakalım. Şimdi 32 inç olduğunu zaten söyledim. Tek çekirdekli olduğunu söyledik. Bu HDR'den kasıtları HD Ready olduğu için yani bunu birazcık da kelime oyunu yapıyorlar. Ben bunları çok sevmiyorum ama bizim her marka bunu yapıyor. Yani HDR nedir? Adam HDR zannedecek bu TV. Bu HD Ready olduğu için arkadaşlar yani HD kanalları oynatıyor gibi düşünün. Renk siyah, şu çerçeve rengi. Çerçeveler çok kaba değil. 50 Hz bir panele sahip. Görüntü ayarlarında işte bu yazılımsal hertzleri geçelim.
Bunlar çok önemli değil. Hoparlörler önde. Dolby desteği var. 16 watt filan. Bu Dolby de aslında bunda çok önemli değil de belki MKV filan oynatırsanız orada işinize yarar. Ses stereo. Yayın özellikleri işte söylemiştim. DVB, T2, C, S2 bunları destekliyor. Koaksiyel ses çıkışları bulunuyor. Ondan sonra başka ne var? HDMI'den filan bahsediyor. 2 HDMI, bir USB. Karttan bahsettik. Dijital ses çıkışından bahsettik. Optik ses çıkışı yok arkadaşlar. Bakalım. HDMI jack, ARC bunların olduğunu söyledik. Kulaklık. ARC'ı söyledik mi hatırlamıyorum ama ARC da var. VGA bağlantı yok arkadaşlar. Onu burada yanlış yazmışlar. Ya da bu farklı bir model de olabilir. Dedim ya direkt GEH'yi bulamadım diye. Onu söyleyelim. Güç tüketimi burada mesela A olarak geçiyor. Kutunun üzerinde F var. Kutunun içinde A plus var. Ben size zaten güç tüketimini söyledim. Buradan boyutları görebiliyorsunuz. İsterseniz siteye girip bunlara da bakabilirsiniz. Şuradan da detaylı kullanım kılavuzunu indirebilirsiniz. Zaten ben özellikle bunu göstermek istedim size. Detaylı kullanım kılavuzundan başka özelliklere de bakarsınız. Evet arkadaşlar, televizyon bu şekildeydi. Söylediğim gibi ben köy için aldım bu televizyonu. Şu an için benim ihtiyaçlarımı karşılıyor. Uydu alıcısının biraz daha iyi olmasını isterdim. Uydu kısmında zaten benim için %50 uyduydu, %50 görüntüydü. Uydu kısmında biraz beni üzecek gibi oldu. Onun için de gittim şu ufak Zamazingo'yu aldım. Yani uydu alıcısını aldım. Siz de böyle bir ufak uydu alıcısıyla belki desteklemek isteyebilirsiniz. TKGS direkt olmuş olsaydı çok güzel olacaktı. Onun olmaması biraz işleri bozmuş. Biraz dediğim gibi çok kanal atlamada falan yavaşlığı hissediyorsunuz. Artık o da bu ayarlarda, yani bu fiyatlarda olur. Yapacak bir şey yok maalesef. Ama görüntü kalitesinden memnun olduğumu söyleyebilirim. Evet arkadaşlar, şimdilik benim televizyonla ilgili bahsedeceklerim bu kadardı. Ben elimden geldiğince size bir şeyleri göstermeye çalıştım. Yani sesidir, görüntüsüdür falan bunları göstermeye çalıştım. Ses konusunda da yeni bir şeyler eklemeye çalışırım. Direkt olarak ses performansını yansıtmaz ama en azından bir fikir olur. En azından bir bakarsınız yani bir sesi rahatsız ediyor mu, ne bileyim patlamalar falan oluyor mu vesaire gibi. Belki böyle bir fikriniz oluşabilir. Çünkü dinlediğiniz yer de çok önemli. Normalde bunu canlı denemek lazım ama onu da herkese sunamayacağımız için, öyle bir teknolojimiz <laughs> gelişmediği için şimdilik bununla idare edeceğiz. Evet, benden bu kadardı arkadaşlar. Videoları beğenip kanala abone olursanız çok sevinirim. Eğer maddi durumunuz iyiyse de katıldan destek olabilirsiniz. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın.